Geçmiş olsun abi. İlk iki map ölüm. Bence iki map yeter abi. Üstüne ben üçüncü yatmak istemiyorum şimdiden.
Aynen ben de onu diyecektim. İspanya'dan sonra Monaco'yu da çıkaralım da aradan diyecektim ne olursa olsun.
Evet. Üstüne atmayak bence bir daha.
Hoş ki.
Bir de kalanı da yarın atarız. Çünkü ikisi de İspanya'ya İspanya'da zaten map bozuk.
Spin show. Ben 3 tane net spinim var bak. Rezal'ın 3 tane net spinim var.
Ben sana 3.5-3 diyorum abi.
Tamam. Alalım abi, herkes atsın ortaya spinleri. Sıralama hariç.
Ben kendime...
Hadi abi söyleyin, yarış başlıyor.
Başladı ki ne? Neyi?
Senin için mi söyleyeceğiz abi?
Herkes kendi için abi. Kaç spin atarsınız? Ben 3 dedim.
Ben 5.
5. 5 atarım Enes.
2 5 geldi. Alp gel sen. At.
Kim, ben mi? Ben iki spin atarım ya.
Sıralama hariç bakın tekrar söylüyorum.
Tamam.
Sıralamada atar sayılmaz. Enes bu arada turunu yakacak.
Ne? Benim turum mu?
Turunu, evet turunu yakacaksan içime öyle hissediyorum.
Bence yanlış hissediyorsun abi.
Sen kahin misin?
Yoo.
Kimsin sen? Çık dışarı. Çık.
Atıyordum spini, tuttuk.
Çık.
Sıralama turu hariç değil mi abi zaten?
Yok ben o işte ben sonuncu olacağım anlamında kastetmişim.
Tamam olsun. Spin spin.
Allah.
Vay, kim aldı köşedeki? Attım spin. Atmadım da dışarı uçtu.
Ben de attım bir tane.
Turlar yandı yani.
Yo, tur yanmadı da.
Benim tur yanmadı.
Ha,
Ama yanmış gibi oldu yani.
Benimki yandı.
yanlış gibi oldu abi.
İçeriden çok derin daldım ya.
Ben 20.
Bitti mi?
olmadıysam hiçbir şey bilmiyorum.
Ne ara bitti?
<laughs> Yine son dördü kapattık abi, hayırlı olsun.
Ne oldu? He.
Verstappen 2,5 saniye fark katmış.
Nice abi. Yok ya. Map bozuk. Ya da biz bozuz.
Bence map bozuk abi. 2020'de burayı taş gibi oynuyorduk.
Evet. Ne zaman sırf onu denemek için 20 çekiyorum.
Hemen. 10 dakika hazır deyip.
Tamam, biz 20'de oynayak. Bunlar da 19'da oynasın, ona göre puanlar işte.
Fuck you man.
Ha yağmur.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Şaka lan şaka.
Gonna be a tough race start with this many cars out on track today.
Gül diye.
Keep your distance going into.
Enes'e bakmayın abi. Enes'e bakan gözünü kapatsın.
Enes'e bakmıyorum.
<laughs> Enes bugün abisine bir kızıyor.
Bak bakalım abi.
Sen diyor iki kere iki erkek bak. <laughs>
Yalan mı abi?
Doğru diyorsun.
Yalamam lan.
<laughs>
Adama bak ya, bir de yalattırmada kal lan.
Hoppala abi. Bir yerden acaba.
Çok iyi start aldım lan. Ya senin ben Russell anın.
Nasıl? Coşarsın.
Hadi geçin lan. Ya of abi. Yer vermedi ya.
Yeri vermeyecek abi, sen alacaksın.
Benim tekerlekler yanmış.
Take it.
Aldım abi zaten. Ha şey. Emre.
Benim tekerlekler yanmış ya.
Yeni şeyi yaşadık değil mi?
<laughs>
Yanıyorlar, yanıyorlar.
Çok hızlandın Emre. Çok hızlandın kardeşim.
Benim abi.
Providence lan sen değilsin.
Yusuf'la beraberiz oğlum.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
Eski günlerdeki gibi Emre ile kol kola yol dışına çıktı.
Tabii tabii.
Haydi.
Adamlar tur bitirdi anasını satayım. Biz daha yarısındayız.
20.
Evet, bu birdi.
kim?
Değil mi?
Evet abi.
Birinci
Ben hiç spin
Birinci Gasly
spin.
atmadım bu arada.
abi, Gasly. Festüsü o attı, odur herhalde.
20 diyorum abi.
Gel.
Sen kaç demiştin Yusuf?
Birinci değil.
Kaç spin?
22 mi?
3 dedim ben kendime. Ama benim bir tanesi sayılmayabilir abi. Bana spin attırıldım ben.
Enes ziklenmiyor şu an.
<laughs> Eyvallah.
Ne oldu lan?
22 mi abi? 20 20.
Emre?
Ne?
Emre mi? Ha?
Kim olacak oğlum başka?
Tamam abi söylesene de Allah Allah ya.
Ulan Enes 3 kere sordu, ben de 3 kere sordum. Sikime takan olmadı.
Saat kaçtınız oğlum?
Kıskanmayın oğlum. Sizin çocuğun 20. olması sene batıyor ya.
Niye bu kadar rahatsız ettiniz?
Ne?
Rahatsız mı oldun Sayın Perez?
20,
<laughs>
20.liği mi istiyordunuz yoksa?
Evet her zaman. Benim mi o? Of.
İyi gel al.
Allah az daha spin atıyorduk ya. Of.
Ya da dur ben sana teslim edeyim.
Öyle bir şey yapamazsın da.
Green flag.
Kahretsin.
Günahtan oldu mu hiç?
İki.
Ben az daha atıyordum.
Attık biz Emre ile.
İkinciye attım ben az önce.
Sebastian Vettel.
Evet çık lan.
Geç abi.
Bir sağ bir sol yapıyor.
Allah.
Anlamıyorum ki nereye döneceğim. <laughs>
O viraj asla ben hızlı dönmem.
Battery charge is low. If we turn down the ERS deployment, we can harvest more energy. DRS is now enabled and will be available to use when you are within 1 second of the car ahead in the DRS zone.
Ben bundan sonra şey mi oynasam? McLaren miydi? Yok. Neydi?
Şu an sürdüğüm mü?
Ha.
Mercedes.
Mercedes.
Ben bundan sonra Mercedes oynayayım.
Abin koltuğunu versin sana abi. Kocaman abi oldu gelmiş.
Bana fark etmiyor. Oynasın bakalım.
Pembe de güzel de bu daha güzel sanki.
Yakında kovarlarsın.
Yok. Benimki ilk önce.
Alp abin belki iyi niyetli birini gösterirse kovmaz belki.
Lan Alp sen takımda kal diye takım değiştirdi lan. Daha ne yapsın bu çocuk sana?
Yok abi ben ona batmışım ya ondandır.
Ya ne alakası var? Siktir git abi.
<laughs> Bu Discord da tam Rage Bait Discord'da oldu ya.
Ee, Herkes karı gibi ağlıyor amına koyayım.
Yok öyle.
Ya ne alakası var ya? Ya
Bir
The car
geç.
saniye kalmış.
behind is dropping back. We're seeing a gap form.
Bestiniz kaç abi?
1.24 900.
Oha.
Sizin kaç abi?
1.31.
Emre?
1.25 113.
Birazdan söylüyorum.
1.25 mi? Ha.
1.28.
Balçık'ta Best'i kaç attı abi?
Olsun ne yapacağız böyle ya?
1.23 mi attı ya?
Magnussen ya önümde bir yerde. Kaç attı bilmiyorum.
Oho. Var ya o virajda her seferinde spinde arabayı zor son saniyede tutuyorum ha.
Vallahi ben de attan attım.
Let's turn up the ERS deployment and burn some of this energy.
11 saniye.
We're approaching the pit window. You'll be on the hards.
Hard mı? Ne hard'ı lan? Adamlar soft'tan hard'a geçiyor. Kafayı yemişler.
Geç abi deneyeyim.
Yok abi sağ ol. Ben o hatayı yaptım daha önce.
Tüh be.
Ya virajı da kaçırdım.
1.26.
Anasını satayım, viraj kaçırdım ya. Tam atmadım spini ama Fast yandı. Hemen kapat her şeyi.
Hı.
Ha, keşke baksaydık Reddit'e Meddit'e. Kesin birisi yazmıştır abi sorun varsa. Anlardık biz mi deniyoruz, bizde mi bir sıkıntı var.
1.24.884.
24 mü?
Abi o galiba 1.23 attı ya.
He.
Sen corner cut yapa yapa mı geliyorsun? Niye bu kadar hızlısın sen?
Ben mi?
Ha.
Ne corner cut oğlum, manyak mısın sen?
Dedi ve diskalifiye oldu.
<laughs> Eksi 4.
Okay, gap ahead is 18.3 seconds.
Güzel. Best şu an 0.27.
Benimki de 26 ama işte neyle nasıl bu kadar hızlı geldi?
Corner cut'lı.
<laughs> Geldik yine Allah'ın cezası yere.
Ne pite giriyorlar.
The battery is low on energy. Reduce ERS deployment.
1.24.835. Bacını götünü sikim amına kodumun körü. Ya ulan ne güzel farkı kapattıydım ya.
Box, box. We're coming in this lap.
Adamlar da pitteyken devam edecektim ya.
Ya püh,
Ne oldu abi?
körbe çıktım ya.
Ha, geçmiş olsun.
İlk viraj sonrası. Bayağı da kapattıydım ya.
Ha pis pis kötü. Pis kötü ha pis kötü. Yapacak bir şey yok. Biz beceremiyoruz ya da ikisinden biri. Siktir et. Puan farkı da açılmayacak, kapanmayacak. Rahat.
Remember, box this lap. Keep an eye on your distance to the speed limit line as you approach and make sure you don't speed.
İyi Yusuf.
Şey ya. Raikkonen'i olabildiğince yavaşlattım. Geçebiliyorsan.
Hemen.
Release, release.
Ha sen iyi bitti miydin?
Ha. Ya şuna bak ya.
Ha, ben
Spin atmışız. 17. olmuşum ya. Spinden önce 12 idim var ya pitlere falan girmeden önce millet.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
şey.
Herifler de hepsi önündeydi. Tren yakala dedim ya. Onu yakalasam geçsem 8. falandım ya.
Aga be.
Pite değilsin değil mi abi? Pite çağırıyor beni.
Fuel is looking pretty good.
Yok çıktım.
You're managing it well.
Ama sen bu Mercedes'in pit ekibine güvenmeyeceksin de kime güveneceksin? Adamlar iki kişi aynı anda aldı.
Oo. Tamam atmadım. Sen şey diyorsun değil mi? Bottas Hamilton diyorsun.
Aha.
Çıkışı biraz fren istiyor.
Yo bence istemiyor.
Senin için sadece.
Reçbey. <laughs> Şey yaptım peki abi dilini dışarı çıkarıp kafanı sağa sola mı?
1.24'te şu an tam dilimi tam dışarı çıkarttı işte. 1.24 475 71'miş bu arada şey Festus. Benimki 1.24 835. 0.4 saniye batırsak yetişiriz herhalde.
Deniyorum Festus bu tur.
Gap to car in front is 9.4 seconds.
Amına koyayım aynı körp aynı yerde döndüm.
Yellow flag.
Geç Yusuf.
Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead. Okay, clear.
Çıkma çıkma çıkma.
Geçmiş olsun, gitti Festus.
Ben de bu kapattım abi her şeyi orada.
Kapat abi her şeyi. <laughs> Vanaları kapat.
Su yok su. Abi iki tur sonra bir daha görüşürüz. Bak yine geldi.
Ben orayı hallettim ya. Geçiyorum oradan rahat.
Tam gaz geçmen lazım abi.
Our gap behind is 26.9 seconds.
Ben de geçiyorum da tam gaz geçemiyorum.
1.24 400 lan daha demin de aynısını söyledim. 428'di zaten. Adam bir daha aynısını attı. Evet, kim kaç spin attı?
4
Ben bir attım abi.
Ben hiç atmadım daha.
Nasıl atmadın ya? Ha, yoldan çıktı.
Dışarı uçtum abi sadece.
Tamam tamam.
Yoldan çıktım.
Tamam.
ve 5.
O körbe yakın gideni siksiniyorum bu sefer.
Aa, Festus geliyor mu lan? Aç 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 aç. Kapat kapat kapat.
1.24 719.
Oo, helal lan.
O ne oğlum? Var mı kürkat?
Yok. Sıfır.
Helal lan.
Temizim.
Battery charge is high.
Abin ders alsın.
Let's increase ERS deployment to up the pace.
Olur.
Amına koyayım. Sektör 3'te sıçtım batırdım ya. Sektör 2 mor attıydım.
Geçmiş olsun kardeşim.
Dönemedim ya. Tam diğer ERS'yi kapatayım falan derken bir kaydı her şey.
Niye müdahale ettin abi?
Vallahi bak ya.
1.24.523 benim best.
Blue flag çıkıp duruyor yani.
İki mor.
Ne son? Eyvah.
Great work. That's a
Yuh.
Eyvah.
new fastest lap for the race.
1.23.884 ne amına koyayım?
Başardık bir şekilde. Allah yardım etsin. <laughs> Spin. O senin attığın yerde attım.
Körbe çıktın değil mi?
Evet, körbe çıktım abi.
O körbün tam amına koyayım.
Neyse benim yarışım biter. Allah'a emanet. Yarış sonunda bir tane daha fast deneriz. Olayı kapatırız. Hatta ben bu tür bir lean süreyim.
Bir saniye fazlam var yani. Russell çık şuradan. Sürekli arkama giriyor. Russell. Şey. Altıncı falan.
Bir fren testi yaptı aklı başına gelsin.
Kaçıncı turdasınız?
Bir ileri gidiyor bir geri gidiyor.
Abi 12. Ben tura bakarken
13'e geçtim.
Kaçıncısın ha?
Ben mi?
Alp.
16.
17.
16. Sonu kapattık yine ya 4 kişi.
Sektör 2 yeşil.
Helal be.
Çalışıyorsun Mehmet ha.
Abin ders alsın. Git de şu abine bir ders ver ya.
Ay seni köpkere. Lan son iki turda 4 tane spin attım ya.
Blue flag deyip duruyor ya.
We have 5 laps of fuel remaining.
Dibinde mi? Allah belanı versin Russell ya. Lavuk yüzünden son şeyi atamadım. Hop, üstüne geldi.
Russell kaçıncı lan?
Altıncı abi, Allah belasını versin Russell ya.
He, tur
Orospu yüzünden benim yarışım bu halde. Piç.
Sektör 3'ü mor attık, ötekilerinde sıçtıydık.
Let's use some of this energy.
Amına koyayım böyle şans.
Increase the ERS deployment.
Abi bence sen de oklardan WASD'ye al bu arada. Daha iyi bence.
WASD abi okla oynanmaz bu.
Ya bırakın abi adamı, ne karışıyorsunuz ya?
Okla şey yapacaksın şu iletişim halledeceksin. Sıfır mıfır halledeceksin. Olmuyor yani.
The gap to the car ahead is 37.9 seconds. The gap to the car behind is 37.7 seconds.
Bir mor.
Enes ne yapıyorsun lan yolun ortasında?
Abi şeyden yeni çıktım dışarıdan.
İçeride miydin Enes?
İçeride ma. Bir fast atmış olabilirim. Atamadım. 0.68 fark. 0.068.
Ay bacını sikim ya. Üf. Ya üf.
Magnussen GG.
Nice. Bir sıra daha enayi sırası.
Ya sürekli şurayı unutuyorum ya. Kaç? 4 oldu benim spin.
There's 3 laps of fuel remaining.
Caution, caution. Caution, caution, yellow flags ahead. No overtaking through the caution zone. Be careful until you see the greens.
Abi ya spin atmasam fastest geliyor ya. Hayır ya.
Görüşürüz Emre. Kolay gelsin.
Green flag, green flag, we're racing again.
İyi yok ya.
Our gap to the car in front is 28.7 seconds.
Yok abi ben kendi festimi. Nasıl bu ilerleyemedim. Hep şey
Kaça kadar düşürdün?
aynı. 1.24 247.
Sana söyleyeyim bayağı iyi ha. Fastest'ta 0.4'e kadar gelmişsin. İyi abi. Kariyer modun işe yarıyor Enes.
Eyvallah. Bir saniye çıktı.
Let's turn up the ERS deployment and burn some of this energy.
Allah.
Vay attı sonunda bir şekilde.
Beşinci
Vay amına koyayım ya.
Götünden ter ata ata.
Vallahi bak aktı ya.
Arkamda kim?
<laughs> Benim abi.
Ben geç abi.
This is your final lap, final lap of the race.
Enes son hız geliyorum. Bana yol ver abi bir yerde. Enes her şey yolunda gibi.
<laughs>
<laughs> Tam virajı niye kafa koyuyorsun oğlum araba dışarıda beklesene. Yandı turum yandı ya.
Ne bileyim abi.
<laughs> Fren yaptım. Direkt -3 başladık ya.
Tüh be.
Dur ben kapatırım ben.
Corner cut mı yaptın?
Corner cut yapmadım abi. Süre kaybet. Fren yaptım. Giriyordum arkadan yoksa sana.
Ha.
Aa Verstappen patlamış lan.
There's only one lap of fuel remaining.
No.
Hı hı.
Abi dedim geçersin herhalde.
Vallahi Enes.
Olmadı.
Sıçtık yani ya.
We've
Yok abi
Neresiydi lan burası?
been awarded a time penalty.
0-2 başladım ya.
We'll go against our finishing time at the end of the race.
Geçmiş olsun reis.
Neresiydi burası?
İspanya.
İspanya.
1.16'ymış best. Bottas atmış.
Neyse buradan orasına sesleniyorum. Onunla burada değil çıkışta oynayacağım.
O değil.
Bittiniz ya.
Sıçan tarafından.
Abi çok iyi başlamıştım yarışa ya. Üf.
17. olmuş.